Herkese merhabalar hanımlar. Zehra ile Örgü Zamanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok cici ve çok şirin bir panço modelimiz var. Onu hazırlayacağız birlikte. Örülmesi inanılmaz derecede kolay, çok basit. Bir gün içerisinde örüp tamamlayabileceğiniz ve hemen de çocuklarınıza giydirmeye başlayabileceğiniz, isterseniz de hediye amaçlı yapabileceğiniz çok güzel bir panço oldu. Kırmızı ve beyazdan hazırladım ben. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Hemen şöyle pançomu size bir yakından göstermek istiyorum. Bakın modelim çok basit ve çok kolay bir model. Trabzan ve zincirlerden oluşuyor. Etrafına da şöyle tüylü bir iple kürk olacak şekilde süslemeler yaptım ve gerçekten çok da şık oldu. Şu şekilde yaka kısmına bir de kurdela geçirdim ben. Bu da çok güzel oldu ama isterseniz yapmayabilirsiniz tabii ki ya da buraya pomponlar da yapabilirsiniz. Zincirler örüp uçlarına kırmızı pomponlar da takabilirsiniz. O da eminim çok şık ve çok güzel olacaktır. Şimdi hanımlar şöyle bir de size pançomun şöyle açık halini göstereyim. Bakın gerçekten çok şık oldu, çok güzel oldu ve hemen bir de ölçülerini vererek çalışmama başlamak istiyorum. Şuradan en uç kısmından tutarak şuraya kadar bakın tam 20 santim pançomun boyu var. Bir de şöyle yaka uzunluğunu vermek istiyorum size. Şöyle pançomu şu şekilde düzeltecek olursam şuradan başlıyorum ve buraya kadar ölçtüğümde 42 santimde yaka ölçümüz var hanımlar. Şuradan kurdelasından yaka kısmından ayar yapabilirsiniz isterseniz. Hemen bunu da buraya şöyle bağlayarak tekrar size bir göstermek istiyorum. Bakın hanımlar, ben bu pançoma takım olsun diye şöyle de bir etek yapmıştım. Eteğimi de size göstermek istiyorum. Bakın ikisi gerçekten şu şekilde tuttuğumuz zaman çok şık, çok güzel oldu. Bu şekilde takım hazırlayabilirsiniz. Çocuklarımıza özel günlerinde giydirebilirsiniz. Hediye olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde bir takım hazırlayarak bayramlarda çocuklarımıza giydirebilirsiniz. İçine beyaz bir body ve altına beyaz bir kilotlu çorapla eminim çok şık ve çok güzel olacaktır hanımlar. Eteğimin örülüş videosunu da videomun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak eğer isterseniz etek çalışmamızı da yapabilirsiniz hanımlar. Gerekli bilgileri ve açıklamaları yaptıktan sonra artık videoma geçmek istiyorum hanımlar. Ama öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz aboneliklerinizle ve like'larınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu tür videoların devamının gelebilmesi için Sizin destekleriniz çok önemli hanımlar. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet, şimdi yapacak olan herkese kolaylıklar dileyerek çalışmama başlamak istiyorum. Kolay gelsin. İplerimi tanıtmak istiyorum hemen size. Pelerinimin örgüsünde Nako Lüks Minnoş Baby kullandım. Yine kırmızı renkte çalışacağım. Ucunun kürk kısmına ise markası önemli değil hanımlar. Bu şekilde tüylü herhangi marka bir ip kullanabilirsiniz. Hemen tığ numaramı da şuradan yine göstereyim size. 3 mm 5 numaralık bir tığ kullanıyorum ve zincir çekerek de çalışmama başlamak istiyorum. İlk ilmeğimi burada sabitliyorum ve buraya çok sıkı olmayan, çok gevşek de olmayan 86 tane zincir çekerek çalışmama başlıyorum. Zincirlerimizi 86'ya tamamlayalım. Zincirlerimi tamamladım. Şimdi hemen artık bu sıraya kafesler yaparak devam edeceğiz. Ona başlamak istiyorum. Bakın buradan 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum ve 5. zincirimin içerisine giriyorum. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum ve buraya bir kafes oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen buradan bir tane zincir atlıyorum ve ikincisine giriyorum. Kafes oluşturuyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Bir zincir atlıyorum ve bir diğerine girerek kafes oluşturuyorum. Bu sıra bu şekilde bir zincir çekeceğiz. Bir zincir aşağıdan atlayacağız ve ikinci zincire girerek trabzan yapacağız. Böyle kafesler yaparak sıranın sonuna kadar devam edelim. İlk sıra bakın kafeslerimi oluşturdum ve burada tam 41 tane kafes var hanımlar. Şimdi hemen bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. İlk trabzanın üstüne yine bir tane trabzan yapıyorum ve sonrasında tığımın üstüne ipimi alıyorum. Buradaki kafesi atlıyorum ve diğer kafesin içerisine giriyorum. Buraya 2 trabzan, 2 zincir yaparak modelimi kurmaya başlıyorum. 2 trabzanımı yaptım. Şimdi tığımın üstüne ipimi alıyorum ve aynı kafesin içerisine girerek 2 tane daha trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. Buradaki kafesi atlıyorum. Bir sonraki kafesin içine giriyorum. Buraya da 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapacağım. 2 trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çektim ve hemen aynı kafesin içerisine 1, 2 tane daha trabzan yapıyorum. Bakın iki model arasında herhangi bir şekilde zincir yok. Sadece alttan bir kafesi atlıyoruz. Hemen devam edelim yine. Buradaki kafesi atlıyorum. Bir sonrakine giriyorum. 1, 2, 2 zincirimi çektim. Yine aynı kafesin içerisine giriyorum ve 2 tane trabzanımı yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaparak ilerleyelim. Sıranın sonuna kadar trabzanlarımı ve zincirlerimi yaparak modelimi yerleştirerek geldim. Hemen sıranın sonunu anlatmak istiyorum. Bakın en son burada bir tane kafesim boşta kaldı. Hemen tığımın üstüne ipimi alıyorum. Buradan bakın ilk başta bırakmış olduğum 4 zincir bu. Bir tanesini atlıyorum zincirin ve bir sonraki zincire girerek buraya bir tane trabzan yapıyorum. Fark ettiyseniz bakın sıranın sonunda da bir trabzan ve sıranın başında da bir trabzanım var ve bunlar örgüm bitene kadar da bu trabzanlar sabit olarak kalacak. Buna dikkat ederek ilerleyelim. Hemen bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Yine bu trabzanın üstüne bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi artık bu sırada iki trabzan iki zincirlerin içine, yani şu iki zincirlik boşluklarımızın içerisine 3 trabzan 2 zincir 3 trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Hemen iki zincirlik boşluğun içerisine giriyorum. Buraya 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve hemen aynı iki zincirlik boşluğumun içerisine giriyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Trabzanımı 3'e tamamladım. Hemen tığımın üstüne ipimi alıyorum ve bir diğer iki zincirlik boşluğa girerek yine 3 trabzan, 2 zincir ve 3 trabzan yapıyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Sıranın sonuna kadar 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaparak devam edelim. Sıranın en sonundaki tekli trabzanımızın üstüne de tek bir tane trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıramın sonuna kadar trabzanlarımı ve modelimi tamamlayarak geldim ve sıranın en sonuna da yine bir tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Yine ilk trabzan üstünden başlayarak trabzanımı yapıyorum. Ve bu sırada da yine aynı şekilde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan olarak devam edeceğim. Ve 3 tane sıra öreceğim hanımlar. Şimdi şunu yaptıktan sonra size bir anlatmak istiyorum. Bakın 2 zincirlik boşluğa girdim. 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum ve hemen aynı boşluğa girerek yine 1, 2 ve 3 trabzanımı yaptım. Bakın ilk başta 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan olarak başladım. Sonra 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzana geçtim ve bu şekilde 3 sıra örüyorum. Bakın ben birinciyi ördüm. Şimdi ikinciye başlayacağım. Bunu bitireceğim. Sonra bir sıra daha yine aynı şekilde 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan olarak sıramı tamamlayacağım. Sonraki sırada ise 4 trabzana geçeceğiz hanımlar. O zamana kadar sıralarımızı örelim.
Sıralarımı bitirdim ve şöyle de bir size açarak göstermek istedim. Hemen şuradan bakın 3 sıra birden 3 trabzan 2 zincir 3 trabzanımı yaptım ve artık diğer bir sıraya geçebilirim. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördük. Şimdi 6. sıraya geçiyoruz. Buraya zincirimi atmıştım. Hemen örgümü çeviriyorum ve ilk trabzanın üstünden yine trabzan yaparak örgüme başlıyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. Artık bu sırada 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Buradaki birinci trabzanımı atlıyorum hanımlar. İkinci trabzanın üstünden başlıyorum. Buraya 1, hemen bir sonraki trabzana 2 ve 2 zincirlik boşluğun içerisine de 2 tane trabzan yaparak trabzan sayımı 4'e tamamlıyorum. Bakın buraya 4 tane trabzan yaptım. İkisi trabzanların üstünde, 2 tanesi de bu iki zincirlik boşluğun içerisinde. Hemen 2 tane zincir çekiyorum. Yine bu iki zincirlik boşluğun içerisine 1 ve 2 tane trabzanımı yapıyorum. Sonrasında diğerini bunun üstüne, bir sonrakini de bunun üstüne yapacağım. Üçüncü trabzanımı yaptım ve dördüncü trabzanımı da yaptım. Hemen tığımın üstüne ipimi aldım. Bir sonraki modele geçiş yapıyorum. Birinci trabzanı atladım. İkincinin üstünden başlıyorum. Buraya 1. Hemen bir sonrakine giriyorum. 2. 2 zincirlik boşluğa da girerek buraya 1 ve 2 tane trabzanımı yapıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Yine 2 zincirlik boşluğa giriyorum. 1, 2, sonra trabzanlara bağlanıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Bir sonrakine de dördüncüyü yapıyorum. Ve bu sıramı bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar trabzanlarımı yaptım ve sıra sonuna geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Bu sırada da yine 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan yapacağız. Hemen nasıl yapacağız onu görelim. Buraya ilk baştaki trabzanımın üstüne yine trabzanımı yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Buradaki birinci trabzanı atlıyorum ve ikinci trabzandan başlayarak trabzanlar yapmaya başlıyorum. 2, 3. Şimdi iki zincirlik boşluğuma gireceğim ve buraya da bir tane trabzan yapacağım. Bakın 4 trabzana tamamladım. Şimdi 2 zincir çekiyorum ve yine 2 zincirlik boşluğun içine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yaptım ve sonrasında diğer trabzanlara geçiş yapıyorum. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum ve şimdi de dördüncüyü yapıyorum. Bakın bu sıramı bitirdim. Bu modelimi bitirdim. Şimdi hemen diğerine geçiyorum. İlk başta yapmış olduğum trabzanı atlıyorum. Hemen ikinciden başlıyorum. 1, 2 ve 3. 3 <clears throat> tane trabzanımı yaptım. Şimdi 2 zincirlik boşluğa giriyorum. Dördüncü trabzanımı da buraya yapıyorum. İkinci zincirimi çektim. İki zincirimi çektim. Hemen iki zincirlik boşluğun arasına girdim. Bir tane trabzan yaptım. Sonra trabzanlarıma geçiş yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane de buraya yaparak toplamda 4 trabzanımı yapmış bulunuyorum. Evet hanımlar, bu şekilde, yani şu en son tarif ettiğim sıra gibi bir sıra daha örüyoruz. Yani 4 trabzan 2 zincir 4 trabzan sırası 3 sıra olacak. Ben şimdi birinciyi ördüm. Şimdi ikinciyi tamamlayacağım. Sonra geri döneceğim. Şu en son şekilde yaptığım şekilde bir sıra daha öreceğim. Sonrasında ise 5 trabzan 2 zincir 5 trabzan sırasına geçiş yapacağız. Sıramı da tamamladım. Bakın burada da görüyorsunuz 1, 2 ve 3 sırayı da 4 trabzan 2 zincir 4 trabzan olarak ördüm. Şimdi hemen bir üst sıraya geçeceğim. Burada 5 trabzan 2 zincir 5 trabzan yapacağım. Hemen ilk baştaki trabzanımı yine yaptım ve birinci trabzanı atlayarak başlıyorum buradan trabzanlar yapmaya. 1, 2, 3, 3 tane trabzanımı buraya yaptım. Şimdi iki zincirlik boşluğa giriyorum. 1, 2 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum ve yine iki zincirlik boşluğa girerek buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Sonra diğer trabzanlara geçerek buraya da 3 tane trabzan daha yapacağım ve trabzan sayımı 5'e çıkarmış olacağım. Aslında hanımlar şimdi şuradan itibaren kural aynı bakın. Geçiş sıralarında ilk başta yaparken iki zincirlik boşlukların içerisine 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir üst sıraya çıktığımızda ise zincirlerin içerisine bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan denk geliyor. Bakın burada da aynısını yaptık. Geçiş sıramız olduğu için iki zincirlik boşluğun içerisine önce 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yaptım ve diğerlerini trabzanların üstüne yaptım. Bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Bir sonraki sıraya geldiğimde ise yine buradaki en baştaki trabzanımı atlayacağım. Sonra buraya 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı trabzanın üstüne yapacağım. Ve buraya da bir tane trabzan yaparak 5'e tamamlayacağım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyelim. Sıramı tamamladım. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Birinci trabzandan başlayarak trabzanımı yapıyorum. Buradaki ilk trabzanı atlıyorum ve ikinciden başlıyorum. Şimdi burası artık modelimin oturduğu sıra. Bir önceki sıra geçiş ve aynı zamanda da artırma sıramdı. İkinci sırada artık modelim oturuyor. 3 tane yaptım. Şimdi hemen dördüncüyü yapıyorum ve iki zincirlik boşluğun içerisine girerek bir tane daha yapıyorum ve trabzanımı bakın 5'e tamamladım. 2 zincir çekiyorum.
İki zincirlik boşluğun içerisine, aynı boşluğun içerisine bir tane daha trabzan yaptım. Sonra diğer trabzanlarıma geçiyorum ve buraya da 4 tane daha trabzan yapıyorum ve 5'e tamamlıyorum. Hemen bir bakalım. Bakın buraya da 5 tane trabzanımı tamamladım. Bu sıranın sonuna kadar bu şekilde gidecek hanımlar. Aşağıdaki gibi bakın burada 3 trabzan 2 zincir 3 trabzanı 1 2 3 sıra ördük. Sonra 4 trabzan 2 zincir 4 trabzana geçtik. Burada da 1 2 3 ördük. Şimdi 5 trabzan 2 zincir 5 trabzana geçtik. Burada da yine 3 sıra öreceğiz. Sonra aşağıda nasıl yapmış isek 6 trabzan 2 zincir 6 trabzan sırasına geçeceğiz. 6-7 sıra kadar öreceğiz. Sonra da pançomuzu kırmızı ipimizle işimiz bitecek. Sonlandıracağız. En son kenarının kürk kısmına geçeceğiz hanımlar. Önce 5 trabzan 2 zincir 5 trabzandan 3 sıra örelim. Sonra 6 trabzan 2 zincir 6 trabzan sırasına geçelim ve 6-7 sıra kadar da örelim. Kırmızı ipimle örgümü bitirdim ve en son burada ipimi de kestim. Şöyle de bir düzelterek size göstermek istedim. Şimdi hem 6 trabzan 2 zincir 6 trabzan olarak kaç sıra ördüm onu sayacağım. Hem de toplamda kaç sıra ördük onu sayacağız. Şimdi şuradan size göstermek istiyorum. Bakın en başından. Burada 2 trabzan 2 zincir 2 trabzanım birinci sıram. 3 trabzan 2 zincir 3 trabzandan 1 2 3 sıra yaptım. Sonra 4 trabzan 2 zincir 4 trabzana geçtim ve 1 2 3 sıra yaptım. Sonra 5 trabzan 2 zincir 5 trabzana geçtim. 1 2 3 sıra yaptım ve en son 6 trabzan 2 zincir 6 trabzana geçtim ve onunla da bakın 1 2 3 4 5 6 ve 7 sıra ördüm ve en sonunda da ipimi kopardım. Benim yaptığım ölçüler için, benim yaptığım yaş aralığı için bu uzunluk yeterli hanımlar. Siz eğer daha uzun istiyorsanız sonrasında 7 trabzan 2 zincir 7 trabzana geçerek bir miktar daha uzatabilirsiniz. Şimdi toplamda kaç sıra örmüşüz bir de onu sayalım sizinle. Bakın şu en başındaki kafes sıramızla birlikte 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18 sırada sonlandırdım. Şimdi artık ne yapacağım? Pançomun en son kürk kısımlarını da yaptıktan sonra pançomuzu sonlandıracağız hanımlar. Şu tüylü ipimi elime alıyorum ve ipimi kopardığım noktadan sabitleyerek trabzanlar yapmaya başlayacağım. Buradan şu ilk baştaki en baştaki yapmış olduğum trabzanın tepe noktasına giriyorum ve buraya bir zincir çekiyorum, ipimi sabitliyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Bu sırada üçlü trabzanlar yapacağız hanımlar.
Pançomuzun kürk kısmı olacak. Bakın ilk trabzana zincir çekmiştim, artık ona yapmıyorum. Tığımın üstüne 1 2 sefer ipimi alıyorum. Hemen sırada görmüş olduğum trabzandan başlıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın 1 2 ve 3 seferde çıkardım. Tığımın üstüne 2 defa ip alıyorum. Bir sonraki trabzana giriyorum ve 1 2 3 seferde çıkartıyorum. Yine 1 2 defa ip alıyorum. Hemen diğer trabzana giriyorum ve 1 2 3 seferde çıkartıyorum. Sıranın sonuna kadar şu iki zincirlik boşluklarımız da dahil olmak üzere hepsine girerek birer defa üçlü trabzanlar yapacağız. Şimdi orayı da göstereceğim size. Bakın ipimi aldım. Hemen giriyorum. 3 seferde çıkardım. 1 2 sefer tığımın üstüne ip aldım. Şimdi en sonuncu trabzanıma girdim ve yaptım. Bakın şimdi iki zincirlik boşluğa girdim. 1 2 sefer tığımın üstüne ipimi aldım. Buraya bir sefer gireceğim ve bir tane üçlü trabzan da buraya yaptıktan sonra yine diğer trabzanların üstünden devam ederek şu noktaya kadar üçlü trabzanlarımı yapmaya devam edeceğim. Bakın sıranın sonuna kadar geldim. Sadece burada son trabzanım var. Tığımın üstüne iki sefer ipimi aldım. Bu son trabzanın içerisine giriyorum. 1 2 ve 3 seferde çıkardığım bir tane üçlü trabzan yaptım. Hemen tığımın üstüne ipimi alıyorum. Aynı noktaya tekrar giriyorum ve yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar aynı noktaya giriyorum ve yine üçlü bir trabzan yapıyorum. Böylece buraya bu noktaya 3 tane yaptım ki köşe dönüşünü gerçekleştirmiş oldum. Şimdi artık şu kısma geldik. Buraya bakın her trabzan sırasına ikişer tane. Buraya öncelikli olarak şimdi şuradan başlayacağım. Şu trabzan sırasından başlayacağım. Şuraya bakın 1 2 seferde dolamayı unutmayalım. Buraya girdim. 1. Burası şimdi şu diğer köşe dönüşünü yaptığım için buraya bir tane yapmam yeterli. Tığımın üstüne iki sefer ipimi aldım. Bakın şu sıradayım şimdi. Buraya giriyorum. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Aynı noktaya tekrar giriyorum. İki tane yaptım. Şimdi diğer trabzan sırasına geldim. Bakın şu sıradayım. Buraya giriyorum. İki sefer yapacağım. İpim çok tüylü olduğu için nasıl çektiğimi de size tam gösteremiyorum ama üçlü trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya tekrar giriyorum. 3 seferde çıkardım. Bir sonrakine giriyorum ve sıranın şu noktaya kadar, yaka başına gelene kadar da bu şekilde bütün trabzan sıralarına girerek üçlü trabzan yaparak devam ediyoruz. Sıramı tamamladım ve yaka başına kadar geldim. Şimdi burada ipimi kopartacağım ve yakadan tekrar başlayacağım. Hemen şuradan ipimi Kesiyorum. Kafeslerimin olduğu noktadan ipimi sabitledim ve şimdi bu sıraya bir sıra sık iğne yapacağız. Hemen şuradan bir ilmek çıkardım ve başlıyorum. Şimdi bütün kafeslere giriyorum ve ikişer ikişer sık iğne yapıyorum hanımlar. Bakın buraya iki tane yaptım. Şimdi diğerine giriyorum. 1, 2. Diğerine giriyorum. 1, 2. Bir sonrakine giriyorum. 1 ve 2. Şimdi diğer yakanın sonuna kadar, şuraya kadar devam edelim. Size orayı anlatacağım. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım ve sıranın sonuna geldim hanımlar. Bakın en son kafesim burada. Şimdi buraya giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum ve şimdi buraya, bu boşluğa bir kez daha girerek şöyle ilmek kaydırıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Artık üçlü trabzan yapmaya başlayabilirim. Hemen tığımın üstüne iki sefer ipimi alıyorum. Bakın bu noktaya bir sefer gireceğim. Diğer trabzan sıralarına ikişer defa girerek ikili trabzanlarımı sıranın sonuna kadar yapacağım. Ve ondan sonrasında bakın bu noktaya tekrar giriyorum. 3 defa da çıkardım ve sıranın sonuna kadar ilerliyorum. Burada ilmek kaydırma yöntemiyle buraya tutturuyorum ve ipimi kesiyorum. Sıranın sonunu size tekrar göstermek istedim. Bakın en son buradaki trabzan sırasındayım. Buraya iki sefer tığımın üstüne ipimi aldım. Girdim. 1, tekrar giriyorum. 2 ve tekrar giriyorum. 3. Köşeyi, diğer tarafı da biliyorsunuz. Şurayı da 3 tane trabzan yaparak böyle yuvarlak bir dönüş sağlamıştık. Aynı şekilde buraya da 3 tane trabzanımı yaptım ve şuradan hemen ilk yapmış olduğum trabzandan girdim ve ilmek kaydırma yöntemiyle tutturuyorum ve artık ipimi kesebilirim. Pançomu tamamen bitirdim sayılır hanımlar. Bir tek şuraya, şu kafes kısmına, şuraya şu şekilde elimde bir şerit var ve şeritle geçireceğim. Bütün kafeslerden tek tek önlü arkalı, önlü arkalı girerek şeritimi de geçireceğim ve sonrasında artık pançom bitmiş olacak. Buraya kurdelamı da geçirdim ve artık pançomuz kullanıma hazır hanımlar. Bakın çok güzel oldu, çok şık oldu. Çocuklarımıza da eminim çok yakışacaktır. Eğer daha büyük çocuklar için yapmak isterseniz sadece yaka zincirini biraz daha büyüterek ve boyunu da biraz daha uzatarak çok rahat bir şekilde çalışabileceğiniz, çok da çabucak örüp bitirebileceğiniz bir model oldu hanımlar. Evet hanımlar, burada videomu sonlandırıyorum. Mutlaka örmenizi tavsiye edebileceğim gerçekten çok güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda, bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize mutlu, sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.